Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve mukabelemize katılan kardeşlerimizin ve şu anda bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun efendim. Bugünkü Ailemin sohbet günlüğü dersimiz boşanma süreci, hukuka ve ahlaka uygun ayrılmak. Evet, bundan bahsedeceğiz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Et-talâku merratani fe imsâkum bi ma'rufin ev teslihun bi ihsanin ve la yahillu lekum en te'khudhu mimma ateytumuhunne şey'en illa en yekhafa alla yuqima hududallah. Fe in khiftum alla yuqima hududallah fela cunaha aleyhima fîmâ fîmâ iftedet bihi. Tilke hududullahi fela ta'teduha ve men yeteadde hududallah fe ulaike humuz zalimun. Sadakallahu aleyhi. <clears throat> Kardeşlerimiz, Bakara suresi iki yüz yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Dönüş yapılabilecek boşama iki defadır. Sonrası ya iyilikle geçinmek ya da güzellikle bakmaktır, bırakmaktır. Evlilikte tarafların Allah'ın belirlediği ölçüleri koruyamama endişeleri dışında kadınlara verdiklerinizden boşanma esnasında bir şeyi geri almanız sizin için helal olmaz. Eğer onlar Allah'ın belirlediği ölçüleri gözetmeyecekler diye endişe ederseniz o zaman kadının boşanmak için bedel vermesinde ikisine de günah yoktur. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Sakın bunları aşmayın. Allah'ın koyduğu sınırları kim aşarsa onlar zalimlerin ta kendileridir diyor Yüce Mevlamız Bakara suresinde. Konuyla alakalı hadis-i şerifte <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez, ona yalan söylemez, onu zor durumda yüzüstü bırakmaz buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, cahiliye döneminde evlenme ve boşanma konusunda ahlaki ve hukuki olmayan uygulamaların varlığı kadını mağdur ettiği gibi haklarını da ihlal etmekteydi. Boşanma ile ilgili ayetler nazil olmadan önce bir kişi karısının dilediği kadar boşardı. İddeti içerisinde hanımına döndüğü takdirde o kadın onun eşi sayılırdı. Defalarca boşayıp iddeti içerisinde kendisine dönülen kadın ne evli ne de boşanmış gibiydi. Dolayısıyla boşanma bazen de kadınların cezalandırma aracı olarak kullanılarak adeta onlara zulüm yapılıyordu kardeşlerimiz.
Kadının insan olarak varlığına ve dokunulmazlığına saygı duymayan bir zihniyetin boşanma konusundaki hukuksuz, hukuksuzluğuna son vermek ve bu, konu, ve bu konuda sınırları belirlemek üzere Bakara suresinin iki yüz yirmi dokuzuncu ayeti nazil oldu. Böylece İslam cahiliye devri zulümlerinden birini daha kaldırmış ve kadını sınırsız olarak boşayıp geri alma hakkını kocanın elinden almıştır kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, dinimizde evlilik birlikteliğinin kurulması da dağıtılması da hukuki ve ahlaki ilkelere bağlanmıştır. Boşanmanın nasıl ve ne şekilde gerçekleşeceği Kur'an ve sünnette belirlenmiştir. Sünnete uygun boşama her biri kadının adet halinde olmamak üzere üçtür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seferde üç talak ile boşamayı uygun görmemiştir. Nitekim bir erkeğin karısını üç talak ile bir seferde boşadığı haber verilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkeyle ayağa kalkmış ve ben aranızdayken Allah'ın kitabıyla mı oynuyorsunuz buyurmuştur. Böylece boşanma zamana yayılarak her bir hak kullanıldıkça eşlerin tekrar tekrar düşünmeleri sağlanır. Karı koca bu süreçte daha sağlıklı düşünerek hatalarını görebilecek ve kendilerini sorgulama fırsatını yakalayabileceklerdir. Bir anlık öfkeyle yuvalarının dağılmasına göz yummayacaklardır kardeşlerimiz. Eşler evliliklerini kurtarmak için tüm yolları denemelerine rağmen ömür yolculuğunu birlikte yürütmeyi başaramadıklarında boşanma artık onlar için bir çözüm yoludur. Ancak bu hususta takip edilecek yol ayette buyurulduğu üzere güzellikle bırakmak, yani boşanırken ahlak ve adaleti gözetmektir kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, boşanma kararı alan karı koca boşanmalarını haklı göstermek ya da intikam almak için birbirlerinin mahremiyetini ifşa etmekten sakınmalıdırlar. Boşanma davasını uzatmak <clears throat> kadın ve erkeğin birbirine eziyet etmesinden öteye geçmeyen davranışlardır. Her iki tarafa da zarar verir. Anne babanın bu süreçte çocukları üzerinden birbirleriyle hesaplaşmaya kalkışmamaları gerekir. Zira boşanmalarda en çok yara alan, mağdur olan çocuklardır. Bunu unutmayalım. Boşanırken karşı tarafa düşmanca tavırlar sergilemek bir Müslümana yakışmadığı gibi boşanma ahlakına da uygun değildir. Dolayısıyla evlilikte yaşanılan güzel anların hatırına, çocuklara olan sorumluluğun ve en önemlisi de insanın kendisine olan saygısı gereği boşanmanın kavgasız, dövüşsüz tamamlanması için her iki tarafta gayret göstermelidir.
Kıymetli kardeşlerim, boşanma ahlakı ve adaleti kadının, erkeğin ve çocukların temel haklarının korunduğu ekonomik, eğitim, saygınlığı, iffet ve onuru hiçbir aile ferdinin mağdur olmadığı bir boşanmadır. Dolayısıyla yollarını ayırmaya karar veren karı koca Allah'ın boşanma konusunda çizdiği sınırlara riayet ederek iyilik ve güzellikle evlilik birliğine son vermelidirler kardeşlerimiz. Evet, hep iyilikle, güzellikle olmalıdır kardeşlerimiz. Şimdi fetvamıza gelelim. Fetvamız neymiş bugün bakalım. Ee, boşanan eşler tekrar evlenebilir mi? Boşanan eşler tekrar evlenebilirler mi? Bakalım ne demiş Din İşleri Yüksek Kurulu. Dinen boşanma üç kere ile sınırlanır, sınırlandırılmıştır. Bir ve ikincilerde bir ve ikincilerde eşlerin yeniden birleşme imkanı vardır. Kişi e, dönüşü olan rıci talak ile boşadığı eşine iddet süresi içinde nikaha gerek kalmadan iddet süresi bitmiş ise yeni bir nikah ile dönebilir. Bayin talakta ise iddet içinde bile olsa ancak yeni bir nikah akdiyle dönebilir. Üçüncü kez boşamadan sonra ise kesin ayrılık gerçekleşir. E, bu durumda kadın başka bir şahıs ile e, hileli olmayan bir evlilik yapmadıkça ve bu evlilik boşama ya da ölüm ile sona ermedikçe ilk eşi ile tekrar bir araya gelmeleri mümkün değildir. Vay be, görüyor musun? E adam bir kere boşadı. Tamam, geri geldi. İddet süresi dolmadan geldi. Tamam, nikaha devam ediyor. Bir daha boşadı kadını. Bu sefer e, bayın talakla tekrar bir daha nikah kıyarak geri geldi. Üçüncüde tekrar kadını boşarsa bu sefer kardeşlerimiz o kadın başkasıyla evlenecek. Normal gerçek bir evlilik yapacak ama gösteriş evliliği değil. Gerçek bir evlilik yapacak. Onunla evlenecek. Onunla efendim e, hayat, evlilik hayatı yapacak ve sonra eğer adam ölürse ya da adam bu kadını boşarsa o zaman eski eşine geri gelebilecek. Bak görüyor musunuz? Onun için boşanmayı Allah istemiyor. Allah e, helal kılmış ama e, sevmediği bir helal efendim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Yarınki dersimizde buluşmak üzere. E, hayırlı günler efendim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.